Herkese merhaba Chuu ailesi. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir iddia hakkında konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce K-pop hakkında güncel haberler için abone olabilirsiniz. Öyleyse başlayalım. Biliyorsunuz ki TWICE şu anda çok aktif ve sürekli şarkı çıkarıyorlar. Bu yüzden sektörde en ünlü kız grubu şu anlık TWICE oldu. Yani anlayacağınız ünlüler çeşitli sosyal medya hesaplarında gezerken keşfetlerine hashtagler nedeniyle çıkıyor. Ayrıca YouTube artık reklamlara K-pop MV'lerini koymaya başladı. Yani her şekilde karşılarına çıkıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Fakat bugün ünlü şarkıcı Hadise'nin attığı tweet hakkında bir söylentiler dönmeye başladı. K-pop fanlarından biri Instagram'a post atmış ve bu postun altına arkadaşlar inanmıyorum biliyor musunuz Hadise TWICE hakkında bir tweet attı ve tweette şunları diyordu. TWICE grubu sizce de çok iyi değiller mi? Kız grupları çok sempatik ve makyajlarına hayranım. K-pop severler burada mısınız diye bir paylaşmış. Yani bunu kız demiş. Sonra ise Hadise'nin bu paylaşımını 10 ya da 15 saniye sonra sildiğini iddia etti. Hatta sonra kız kendi yazdığı yazı için ise inanmadığını çünkü Hadise'nin hesabının çalınmış olduğunu dile getirmiş. Ben kendi düşüncelerimi sizlere söyleyecek olursam, bence bu yine K-pop severlerin takipçi ve benzeri kazanmak için yaptıkları bir yöntem. Sonuçta K-pop'un ülkemizde yaygın olduğunu ve bazı nedenlerden dolayı yasaklanma tehditleri olduğunu Hadise bile biliyordur. Bu sebeple bu konuları riske atmak amaçlı yazmaz bile. Ayrıca hesabının çalınacağını sanmıyorum çünkü ünlülerin hesaplarını çalmak oldukça zordur. Çünkü şifrelerini 1 2 3 gibi kolay şifreler yapmıyorlar. Yani onların bile bazen unutacağı türden şifreler, emin olun. Yani anlayacağınız bu kızın ben sadece yalan söylediğini düşünüyorum. Peki ya siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım, görüşmek üzere.